Meraklı parmaklar iş başında. Merhaba çocuklar. Biz meraklı parmaklarız. Bugün sizlere yeni çizgi film olan dinozor makineleri tanıtacağız. İlk olarak sevimli karakterimiz Tyrex sizlerle. Tyrex'in kuyruğunda demir bir top var. Bu demir top büyük kayaları parçalamaya yarıyor. Şöyle Tyrex'in etrafına bir bakalım. Görüyor musunuz? Ne kadar da eğlenceli bununla oynamak. Tıkır tıkır ses çıkartıyor. Tyrex temel özellikleri kırmızı olması, iri yarı olması. Altındaki tekerlekleri görüyor musunuz? Hareket etmesini sağlıyor. Ayrıca Tyrex kırdığı kaya parçalarını böyle eğilerek ağzıyla alıp istediği yere götürebiliyor. Bakın kocaman ve çok güçlü bir ağzı var. Ağzını şöyle bir açayım. Baksanıza, Ty, sakin ol. Elimi parçalayacaksın. Sakin ol şampiyon. Tyrex'in ağzı o kadar güçlü ki deneme olsun diye elim parmağımı soktum ve bakın nasıl ısırıyor. Kocaman bir ağzı var. Görüyor musunuz? Ne kadar güçlü kapanıyor. Kapandığı zaman arasındaki taşları gerekirse paramparça edebiliyor. Tyrex tam bir dinozor makinesi. Tekrar şu ağzın kocamanlığına bakar mısınız çocuklar? Evet. Tyrex dost canlısı bir dinozor. Baksanıza elleri küçücük. O koca gövdesinde bu küçücük eller çok komik oluyor. Evet. Tyrex'in en temel özelliği tekrar demiştik. Bu demir topuz. Bu topuz onun en güçlü tarafı. Böyle giderken, hareket ederken bir anda büyük bir taş görüyor ve aa, ne oldu? Ha, bu geriye doğrulamıyor. Öne doğru eğilebiliyor sadece. En dik hali bu. En dik, biraz kambur duruyor yani. Evet, şöyle ağzını tekrar açtık. Ağzı açık olunca da çok vahşi görünüyor. Eyvah, yine parmağımı kaptı. Yavaş, aa, Tyrex. Ve Tyrex'i parmağımı yerken gönderdik. Ve şimdi karşımızda acaba hangi dinotrux geliyor derken karşımızda Dozer. Dozer'in de tekerlekleri pek bir sağlammış. Şöyle bir bakalım Dozer'e. Dozer çok vahşi duruyor. Dozer'in en temel özelliğini çocuklar biliyor musunuz? Biliyorsanız yorum kısmına lütfen yazın. Evet, Dozer'in iki tane çok sivri boynuzu var, görüyor musunuz? Dozer aynı gergedana benziyor. Evet, kuyruğunda bir taş kırma makinesi gibi kuyruğu. Tam bir taş kırıcı. Büyük kayaları paramparça etme özelliğine sahiptir dozer. Dozer'in en temel özelliği ufalamak.
Büyük taşları, parçalı diyorum, yanlış söylüyorum. Büyük taşları parçalayabiliyor. Kafası da ileri geri hareket edebiliyor. Dozer önüne çıkan büyük taşları kafasıyla ittirebiliyor. Evet, Ty geldi. Ty'la Dozer'e baktığımız zaman Ty Dozer'den daha büyük, daha bir dinozora benziyor. Dozer birazcık gergedana benziyor. İkisi çok iyi arkadaş. Ty ve Dozer birbirlerini tamamlayan iki çok iyi arkadaş. Sıradaki arkadaşımız kim acaba? Ty ve Dozer burada. Ama şimdi karşımıza gelen diğer dinotrux. Hadi bakalım Ty'la Dozer'i yavaş yavaş gönderelim. Artık gidin. Bunlar da gitmek istemiyor. Çok sevdiler sahneyi. Ya bir gidin. Hadi hadi çabuk çabuk gidin. Sıradaki ve karşınızda Tonton. Tonton tam bir taşıyıcı. Bakın kasası hareket edebiliyor. Sırtında yükü taşıyor ve kuyruğundaki bu yere bastırdığımız zaman havaya kalkıyor ve yükünü döküyor. Şöyle Tonton'un altını inceleyelim. Tonton da gerçekten çok sağlam. Burada da taşları törpüleme özelliğine sahip bir ucu var. Aynı zamanda oraya bastırdığımız zaman kafası havaya kalkıyor. Lastikleri çok iyi. Tonton çok hızlı gidebiliyor. Tam bir yük taşıma kamyonu gibi. Hani evden eve taşınırken böyle kamyonlara eşyaları yüklüyoruz ya. İşte mekanik çağda da Dinotrucks'lar taş parçalarını, kaya parçalarını Tonton'un sırtına yüklüyorlarmış. Ve bu sayede de taşlar bir yerden başka bir yere çok rahat taşınabiliyormuş. Aha, Tonton'un kasasında Revvit. Revvit bir reptool'dur. Revvit'in küçük olduğuna bakmayın. Revvit çok akıllı. Tam bir tamir canavarı. Dinotrucks'lar bozulduğu zaman yardımlarına koşan kişidir Revvit. Bakın Revvit'in altında bir tane yuvarlak misket gibi bir parça var. Bu Revvit'in hareket etmesini sağlıyor işte. Revvit kafasının üzerindeki tornavida aparatıyla Dinotrucks'ı birçok kez tamir etmiştir. Revvit'in o ayağının altındaki yuvarlak misket var ya, o onun yerde dönmesini sağlıyor. Bir deneyelim mi? Hadi bakalım bir döndürmeye çalışalım. Evet. Bakın nasıl da dönüyor etrafta. İşte bu çevik hareketi sayesinde, küçük ve çevik hareketi sayesinde büyük Dinotrucks'ların ona zarar vermesi mümkün olmuyor. Çok çabuk kaçıyor derken hemen Skya sıkıldı. Skya uzun boylu, bakın boynu uzayabiliyor Skya'nın. Uzayan boynu sayesinde Skya çok yükseklere çıkabiliyor.
En tepelere, büyük kayaların en üst noktalarındaki her şeye uzanabiliyor. Aynı zamanda kuyruğu ile de küçük reptiller kuyruğundan başlayıp kafasına doğru tırmanabiliyor. Bakın yakından Skya çok güzel aynı zamanda. Uzun boynuzu sayesinde de çok yukarıdaki taşlara uzanıyor. Peki çocuklar, neye benziyor Skya sizce? Hangi hayvana benziyor? Ben bir hayvana benzetiyorum ama söylemeyeceğim. Belki siz yorumlara yazarsınız. Skya grubun tek kız üyesi. O yüzden de oldukça narin, zarif. Bakın işte böyle tırmanıyor reptiller Skya'nın kuyruğundan. Ve Revvit de Skya'ya tırmandı. Aha, Revvit'i düşürdün Skya. Dikkatli olun çocuklar. Birbirinize zarar vermeyin. Siz dost canlısı dinotruxlarsınız derken karşımızda geçen bölümde adını bilmediğimi söylemiştim. Sayenizde öğrendim. Yorumlara yazdınız. Tortool. Tortool bir boyama makinesiymiş. Yani Dinotruxların boyaları zarar gördüğü zaman Tortool bu kabuğundaki boşluktan, orada bir boya tabancası var. Oradan boya sıkıyormuş. Evet, şimdi size dinozor makineleri tanıttık. Sırasıyla Ty, Reptool, Ty, Tortool, Tonton, Revvit geldi. Dozer orada ve en son Skya geldi. Arkadaşlar, dinozor makineler bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.